Hoş geldiniz yayınımıza Murat Bey.
Merhaba, iyi akşamlar, hoş bulduk.
Teşekkür ederiz. Ya bir çıldırmışlık hali var. Bombalar patlıyor, rehin alınıyor insanlar ve dünyanın dört bir tarafında meydana geliyor bu.
Evet. Evet.
Batı'da da, Afrika'da da, işte Orta Doğu'da da. Ne oluyor? Nereye doğru gidiyor? Kaygı, çok ciddi kaygılar var elbette.
Evet. Evet. <clears throat> Gerçekten çok ciddi kaygılar var. Dünyanın tüm ülkeleri teyakkuz halinde. Herkes teyakkuz halinde. Hepimiz bu kaygıları, endişeleri yaşıyoruz. Ne yapılması gerektiğine ilişkin soruları birbirimize soruyoruz, kamuoyuna soruyoruz, hükümete soruyoruz. Dünyanın önde gelen güçlerine bu soruları yöneltiyoruz. Yeni bir savaş türüyle karşı karşıyayız. O açık, onu görüyoruz, onu anlıyoruz. Bir tarihte eskiden meclisler, ülkelerin parlamentoları başka ülkelere savaş ilanı kararı alırlardı. Biliyorsunuz meclislerde, tüm dünya meclislerinde bu tür yetkiler var.
Evet.
İşte bu biliniyordu. Bir tarafta karar alınıyor, bir tarafa tebliğ ediliyor, savaş başlıyor vesaire. Şimdi böyle bir dönem içinde değiliz. Yepyeni bir dönemin içindeyiz. Böyle savaş ilanları falan yok. Fiilen bunu yaşıyoruz. Hem de çok geniş bir coğrafyada yaşıyoruz. Mali'de, bu biraz önce bazı bilgilerini verdiğiniz Mali'de yaşanan olay da bu dünya genelinde küresel ölçekte yaşadığımız yeni savaş türlerinden bir başkası. Aslında belki Mali'de dememek gerekir. Belki yerel örgütlerin adının kullanılması da çok söz konusu olmayabilir. Yani işte Boko Haramlar ya da orada bilmiyorum adı nedir.
Nijerya'da geçerli. Evet, burada başka bir şey ama hepsi de bir El-Kaide temelli görünüyor.
Şöyle aslında IŞİD galiba.
IŞİD, evet.
Yani çünkü bunların hepsi IŞİD'e bağlılıklarını ilan ettiler.
Evet.
Yani IŞİD'in başındaki kişiyi halife olarak kabul ettiler, biat ettiler ve kendi denetim altında tuttukları alanları ister Afrika'da olsun ister başka yerde olsun IŞİD devletinin bir egemenlik alanı olarak gördüklerini söylediler.
Kabul ettiler.
Dolayısıyla yalnızca Orta Doğu'da değil, Suriye, Irak'ta değil, başka yerlerde de böyle bir güç, böyle bir denetim şebekesi, böyle bir egemenlik sistemi kurmuş bulunmaktalar.
Evet.
Bu onun bir örneği, yeni bir örneği. Yani aslında gerçekten küresel bir alan. Sizin de biraz önce söylediğiniz gibi bir hafta Paris'te, bir hafta birkaç gün sonra işte ne bileyim Brüksel'de, şimdi Mali'de, yarın kim bilir nerede, kim bilir hangi olayla karşı karşıya kalınacak.
Ben bunun, bu yeni savaş türünü ve bu geniş cephenin yeterince dünyadaki küresel güçler tarafından ya da buna karşı olan güçler tarafından yeterince tahlil edilerek kullanılacak araçlar bağlamında yapılacak mücadele çerçevesinde varılacak hedefler şeklinde ortaya konmuş olduğunu düşünmüyorum. Böyle, ama bir yandan da buna gereksinme olduğunu görüyorum. Hepimiz görüyoruz. Hepimiz bu ihtiyacı duyuyoruz. Bu şekliyle bunlarla başa çıkmak, bunların üstesinden gelmek söz konusu değil.
Sizin sözlerinize belki destek amaçlı söyleyebilirim bunu. Mesela Fransa'da patlamalar oldu. Sonra Fransa çıktı uçaklarıyla Rakka'yı bombaladı.
Evet.
Yani tepki olarak verebildiği tepki de bu baktığınızda.
Evet. Evet.
Yani bir planlanmış, stratejisi belirlenmiş, bir eylemin nereye gideceği, ne getireceği, ne götüreceği belli olmadan hani karşılığında böyle bir şey yapmış olmak gibi.
Evet, kamuoyunu yatıştırmak, kamuoyunu rahatlatmak için, hani amiyane deyimiyle söylüyorum, kamuoyunun gazını almak için Fransa'nın böyle yaptığını tahmin ediyorum.
Biraz rahatlatmak için belki.
Aslında bunların <clears throat> istenilen sonuçları getirmediğini bu Amerika'nın 9 Eylül saldırılarından sonra yaptıklarıyla değerlendirdiğimizde çok daha açık bir şekilde görüyoruz.
Evet.
Yani o tepkiyle kamuoyunun tatmin edilmesi için klasik bir takım araçlarla bombalayarak ya da asker göndererek istenilen sonuçlarda alınamıyor. Güvenlik uzmanlarının, stratejistlerin yeni bir takım araçları tanımlaması gerekiyor. Yeni bir takım düzenlemeleri tanımlaması gerekiyor. Hatta burada küresel ölçekte kararların alınması gerekiyor. Uluslararası hukukun bu bağlamda geliştirilmesi gerekiyor. Yani bugünden yarına üstesinden gelinecek ve çözülecek bir olayla karşı karşıya değiliz.
Niye? Çünkü ölümü göze almış insanlar var.
Aynen öyle.
Ve hiçbir şeyde ya kaybedecek bir şeyleri yok ve kaybetmekten bir şeyi korkmuyorlar.
Evet.
Kendilerini patlatıyorlar. Daha ötesinde bir durum yok yani herhalde.
Aynen öyle. Aynen öyle. Dolayısıyla yani bunlara karşı yapılabilecek işlerin de çok sınırlı olduğunu görüyoruz. Aslında yani tehdidin genişliğinin çok büyük olduğunu da altını çizerek ifade etmek isterim. Yani örneğin Türkiye'yi bir ele alalım.
Evet.
Türkiye için de tehlike gerçekten çok büyük. Yani
Çünkü bizim de içimiz yandı daha çok yeni Ankara'da 2 ay önce oldu.
evet, yani Reyhanlı'dan başlayın.
Reyhan tabii 52 kişi.
En son Ankara katliamı.
Kim bilir neye hazırlanıyorlar? Yani bu IŞİD nihai amacının İstanbul'u hem de Konstantinopol ifadesiyle almak olduğunu dile getiriyor.
Evet.
İstanbul'u alacak ki halifeliğini pekiştirebilsin, halifeliğine meşruiyet verebilsin vesaire vesaire. Tabii bunlar olacak işler değil ama sonuçta hani Türkiye kamuoyunda %8'e varan bir IŞİD sempatizanlığının olduğunu da düşündüğümüzde bu konuda endişenin çok geniş olduğunu, büyük olduğunu söylememiz olanaklı.
Tabii Türkiye'yi diğerlerinden ayıran unsur bu herhalde. Çünkü Batı ülkelerinde özellikle IŞİD'e karşı sempati duyan, belki işte başka ülkelerden, sömürge ülkelerinden o ülkelere geçmiş olan insanlar var ama Türkiye'de böyle bir %8 rakamı çok göz korkutucu bir durum.
Çok, çok.
Bir küçücük virgül rica edeceğim çünkü AFP bir haber geçmiş, bizi dinleyenlere onu aktaralım. Şu anda Murat Karayalçın'la bu IŞİD meselesini ağırlıklı olarak ama Mali'deki son olayın üzerinden değerlendiriyoruz. Biz dinleyenlere bunu aktaralım. AFP'nin geçtiği bir haber var. 18 ceset çıkarıldı otelden diye. 18 kişi hayatını kaybetmiş durumda şu anda.
Evet.
Bundan bir önce gelen haber 3 insanın hayatını kaybettiydi ama şu anda sayı 18'e çıkmış.
Evet.
Bir başka iddiada bu 18 kişinin ölümüyle birlikte operasyonun sonlandırıldığı biçiminde ama o henüz teyit edilebilmiş değil. Yani şu anda operasyon devam ediyor mu orada, rehineler içerideler mi? Ve bu çerçevede sadece 18 kişinin cesedi çıktı ve operasyon sürerken mi çıkarıldı? Bunu tam olarak bilmiyoruz ama teyit edilmiş bilgi şu ana kadar hayat kaybının 18 olduğu yönünde. Umarız artmaz ama size bir virgül koyarak devam edelim istiyorum.
Tabii, tabii. Tabii. Teşekkür ederim. Şimdi ben bütün bu gelişmelerin dünya gündemini de değiştirmesi gerektiğini, hatta değiştirmekte olduğunu düşünüyorum. Aslında G20'lerin toplantısında G20'nin tarihinde, G20'lerin tarihinde ilk kez siyasi bir bildirinin açıklanmış olması da yani G20 ülkelerinin yöneticilerinin yeni durumu algılamaya başladığını gösteriyor.
Yayınlandı.
Artık yani IMF onu dedi, Dünya Bankası bilmem hangi reçeteyi önerdi gibi gündem maddelerinin geri plana düşmesini zorunlu kılan, bunun yerine güvenlik önlemlerinin öne çıkmasını gerektiren bir dönemin içine giriyoruz. Yani özgürlük, ne kadar özgürlük, ne kadar güvenlik vesaire tartışmaları da bu bağlamda yapılmakta, onları da izliyoruz ama çok daha genel, çok daha somut, çok daha uzun vadeli ve çok yönlü, yani yalnızca askeri olmayan, yalnızca savunmayla sınırlı olmayan ya da saldırıyla sınırlı olmayan bir önlemler paketine ihtiyaç var. Bunu da işte Birleşmiş Milletler'in ve öteki uluslararası kuruluşların yapması gerekiyor. Ama bu konuda Amerika Birleşik Devletleri gibi, Rusya Federasyonu gibi, Avrupa Birliği gibi önde gelen ülkelerin Kendi aralarında dar kapsamlı beklentileri, çıkar çatışmalarını olanakları ölçüsünde bir yana bırakmalarını gerektiren bir durum da var önümüzde.
Ya acil bir durum var ortada aslında baktığınız zaman.
Gerçekten öyle. Yani bu hızlanacak. Yani bakın işte Paris'te 100 kişi, Ankara'da 100 kişi, bilmem nerede işte 17 kişi şimdilik çıkartılan vesaire vesaire.
Şimdilik o da.
Yani çok büyük sayılardan, çok büyük facialardan, felaketlerden söz ediyoruz. Bu Mali'deki bu olayın işte ne bileyim Nijer Nehri Havzası'ndaki öteki ülkelere yansıması da söz konusu olabilir. Hayır öyle olmaz, yukarı sıçrar. İşte Libya'da IŞİD'in denetlediği yerlerde bir ölçüde benzer gelişmeler yaşanabilir.
Mısır'da Rus uçağına bomba konuldu çok yakın zamanda.
Yani her an her yerde. İşte o, evet, başka bir örnek, bilmem kaç yüz kişi orada öldü.
Evet. Evet.
Yani her an her yerde bunların yaşanması söz konusu. Diplomatların da, güvenlik uzmanlarının da, stratejistlerin de konuya bu açıdan yaklaşmalarını zorunlu kılan bir durumla karşı karşıyayız.
Ama baktığınız zaman Murat Bey, bu meselenin aslında çıkış noktası bir Afganistan'a kadar gidiyor El-Kaide ile beraber. Sonrasında şu anda merkez Suriye görünüyor. Suriye'de bir devlet gibi zaten IŞİD orada organizasyonun içinde. Birçok ülke IŞİD'le mücadele ediyorum diyor ama Suriye meselesinde mesela o bataklığın kurtulması için herkes aynı şeyi söylemiyor. Yine bir güçler şeyi var, savaşı var orada.
Maalesef. Bravo.
Rusya için aynı şeyi söylüyor.
Bravo. Ben de onu kastediyordum.
İran, Batı için benzer bir durum. Türkiye'nin derdi başka, Amerika'nın başka gibi gibi.
Hı.
Ama o bataklık da orada duruyor bu şartlar altında.
Tabii, çok doğru. Evet, o bataklık orada duruyor ve aslında oradan da bu sağdaki soldaki bataklıklara çok büyük ölçüde sızıntı, evet, sızıntı var.
Hem ilham veriyor hem destek veriyor herhalde.
Çok ciddi olarak sızıntı var. Aslında galiba tabii siz Afganistan'a kadar gittiniz ama burada en somut olarak yaşadığımız yer Suriye. Suriye ile bağlantılı gelişmeler.
Evet, şu anda öyle.
O nedenle Suriye konusundaki kaygıların, kısa vadeli bakışların, dar bakışların bir yana bırakılarak konuyu bu bağlamda yorumlayacak çok daha geniş yaklaşımlara ihtiyaç var.
Yoksa hayat tarzımız değişecek, öyle görünüyor. Yani her yer için.
Öyle gözüküyor. Hepimiz her yer için, bizim için de, bizim için, Türkiye için de öyle.
Yani bir yere, Türkiye içinde bir yere gitmekten imtina edeceğiz. Telefonlarımız birileri tarafından dinlenecek.
Evet.
Mesajlarımız kontrol altında tutulacak. Herkes potansiyel bir sıkıntının içinde olacak. Özgürlükler kısıtlanacak. Hollanda'da gördük, pardon Fransa'da gördük bunu. İlk önlem olarak bunlar gündeme geliyor çünkü.
Evet. Evet.
Aksi takdirde o medeni yaşam tarzı yavaş yavaş örselenmeye başlayacak gibi görünüyor.
Evet. Evet. Yani şimdi şöyle, bu korku duygusu çok güçlü bir duygu. Bu bireysel olarak da öyle. Ülke geneli için de aynı şeyi söylemek olanaklı. Ülkeler için de öyle. Hatta küresel ölçekte de öyle. Yani bu duygu bir güçlü bir biçimde ortaya çıktığı zaman bunun işte çok yönlü yansımaları oluyor. İktisadi, toplumsal, siyasal vesaire. İşte yaşam tarzının değişmesi de bunun yansımalarından bir tanesi.
Evet.
Şimdi Diyelim ki Suriye sorunu çözülebilse, Suriye sorunu hakkaniyet kurallarına göre, dünyanın, bölgenin çıkarlarına göre, Suriye halkının çıkarlarına göre Suriye sorunu çözülebilse önemli bir adım atılmış olur. Yani burada maalesef küresel güçlerin bir türlü mutabakat sağlayamamalarını üzülerek izliyoruz, gözlüyoruz. Bu IŞİD'e karşı yapılan mücadelenin de bir anlam taşımadığını bu arada gördüğümüzü ifade etmemiz lazım. Hemen hemen herkes saldırıyor. Hemen hemen herkes Irak ve Suriye'deki IŞİD hedeflerini vuruyor. İşte Rusya vuruyor. İşte Türkiye daha çok vuracak galiba, öyle gözüküyor.
Öyle görünüyor, evet.
Amerikan Dışişleri Bakanı'nın açıklamasından bir ortak operasyonun yapılacağını öğrenmiş bulunuyoruz. Fransa vuruyor, koalisyon güçlerine katılan başka uçaklar var vesaire. Ama değişmiyor. Yani bir yandan o oluyor, öte yandan bambaşka falan.
Değişmiyor, evet. Bakıyoruz işte Mali'de yeniden bir saldırı oluyor. Pardon, yine bir virgül rica edeceğim çünkü yeni bir haber var.
Tamam.
Teröristlerin elinde şu anda rehine kalmadı diye resmi bir açıklama var Mali Güvenlik Bakanlığı'ndan. En son açıklanan ölü sayısı 18. Mali Güvenlik Bakanı şu anda teröristlerin elinde rehine kalmadı diyor.
Kalmadığını.
Yani operasyon bitmiş görünüyor ama ölenlerin sayısına ilişkin yeni bir açıklama yok.
Evet.
Şu ana kadar otelden çıkarılan ifade bu. Otelden çıkarılan ceset sayısı 18 olarak görünüyor. Gün boyu devam eden bu gerginlik.
Acaba bizimki ne oldu?
Umarız.
Acaba bizimki ne oldu? Bizim rehin bir tane.
Evet, bir Türk Hava Yolları görevlisinin de rehineler arasında olduğunu biliyoruz.
Ama ne olduğunu bilmiyoruz.
Ama ne olduğunu bilmiyoruz. Onun akıbetine ilişkin henüz bir bilgi yok.
Evet. Umarım
Geldiği anda da vereceğiz tabii. İnşallah hayattadır.
hayırlı bir, evet inşallah hayırlı bir haberle bu iş noktalanmış olur.
İnşallah bir zarar görmemiştir diyelim. Bir de Türkiye açısından bir değerlendirme beklerim sizden Murat Bey. Çünkü Türkiye hemen bu bataklığın kıyısında bir ülke. Amerika çok uzaktan vuruyor. Fransa'ya işte büyük bir şeyle gitmesi gerekiyor. O teröristlerin şu bu falan. Ama Türkiye'den hem oraya katılım var hem oradan bu tarafa geçmek herhalde şu anda dünyada en kolay işlerden birisi gibi görünüyor.
Evet,
O nedenle Türkiye çok ciddi bir risk altında.
şimdi Türkiye bunu bir ölçüde denetim altına almaya başladı ama bu çok yeni bir gelişme. Yani uzunca bir süre kevgire dönmüş bir sınırı yaşadığımızı duyuyorduk zaten. Resmi açıklamaların tersine. Yabancı gazetelerde bu konuda çok ciddi iddialar yer alıyordu. Şimdi gittikçe artan ölçülerde bunun ne kadar sık yapıldığını, sınırlarımızın ne kadar yoğun bir biçimde kevgire dönmüş olduğunu da görüyoruz. En son Paris saldırısındaki kişi işte Suriye sınırından geçiyor, İzmir'e geliyor, oradan işte Yunanistan'a geçiyor vesaire vesaire.
İzmir'e gidiyor, evet.
Yani çok çok iyi planlanmış bir destinasyon dedikleri bir şeyle bunu çok rahat.
Ahmet El Muhammed'den bahsediyorsunuz.
Evet, evet.
Suriye'den Gaziantep, Gaziantep'te kalıyor, oradan devam ediyor. İzmir'e, İzmir'den Yunanistan, Yunanistan, Balkanlar, Balkanlardan Fransa.
Oradan İzmir, İzmir'den vesaire vesaire. Evet, evet, evet.
Yani önemli bir yolu gerçekten çok profesyonelce geçerek gidiyor oraya eylem yapmaya.
Evet. Evet. Şimdi sınır denetimleri Biraz daha artırıldı, öyle anlaşılıyor. Ben öyle görüyorum. Basından aldığım bilgilerden böyle bir sonuç çıkarıyorum ama Türkiye çok geç kaldı. Yani Türkiye bu konuda çok ciddi bir yanlış siyaset izledi. Türkiye bizim geleneksel dış siyasetimizin dışında bir siyaset geliştirdi. Ve bugün Orta Doğu bataklığı diye adlandırdığımız bataklığın, IŞİD'i de besleyen bataklığın ortaya çıkmasında Türkiye hükümetlerinin 2011'den bu yana görev yapmış olan hükümetlerin de payı olduğunu üzülerek söylemek isterim. Şimdi Türkiye'nin Suriye ile ilgili ileri sürmüş olduğu tezlerin kabul görmediğinin artık anlaşılması gerekiyor. Yani güvenlikli bölge, uçuşa yasak bölge vesaire gibi ısrarla Türkiye yöneticilerinin söylemiş olduğu çözümler destek görmüyor, kabul görmüyor. Şimdi Türkiye'nin bunu görerek buradan hareketle Suriye sorununun çözümünde yeni yönelişlerin, yeni anlayışların içine girmesinin de bizim için değerlendirilmesi gereken bir zorunluluk olduğu kanısını taşıyorum.
Evet. Bir politika değişikliğine ihtiyaç olduğunu düşünüyorsunuz.
Kesin, tartışmasız ve ivedi. İvedi.
Evet. Yine bu tabii Batı'yla, Batı koalisyonuyla birlikte oluşturulacak yeni bir politika olabilir. Herhalde onlara bir çözüm önerisinin üzerinde ısrarla durmaktan ziyade birlikte bir çözüm önerisi oluşturmak biçiminde olmalı gerekecek.
Evet, şimdi yani Amerikan Dışişleri Bakanı'ndan bir ortak operasyonun yapılacağı bilgisini alıyoruz. İşte bunun da beş aşağı beş yukarı işte Mare Cerablus hattında olacağını daha sonraki demeçlerden görüyoruz.
Evet. Anlıyoruz.
Ama doğrusu kamuoyunun bu konuda yani bu çok önemli olası gelişmelerle bağlantılı olarak Amerikan Dışişleri Bakanı'ndan öncelikle ondan bilgi almış olmasını da üzüntüyle karşıladığımı belirtmek istiyorum. Yani böyle
Çok önemli bir tespit. Evet, Türkiye'nin hemen yanı başında ve Türkiye'nin içinde olacağı büyük bir organizasyonda biz bilgiyi Kerry'den aldık.
evet. Evet, evet. Yani daha sonra Dışişleri Bakanımızın açıklaması oldu. Ama önce ondan duyduk.
Evet.
Yani ne olacağını. Bu da şunu gösteriyor yani bir yanıyla Türkiye hala uçuşa güven, kapalı bölge, güvenlikli bölge sözlerini kullanıyor. Öte yandan ABD ile başka bir askeri ortaklık içine yöneliyor. Yani ikisini eski ve yeni diyebileceğimiz iki siyaseti birlikte sergiliyor. Öte yandan tabii Mare Cerablus'ta kara kuvvetleri kullanılmayacağına göre burada PYD'nin yeri ne olacak sorusu var. Bu güçlerin Fırat'ın batısına geçmeme konusundaki Türkiye hükümetinin yüksek bir duyarlılığı var. Peki bu nasıl aşılacak, bu nasıl sağlanacak? O konuda da ciddi bir soru, açık bir soru ortada durmakta tabii.
Hala soru işaretleri çok fazla. Evet.
Önümüzdeki dönemde zaten konuşacağımız meselelerden birisi bu ve devam edecek herhalde.
Hı.
Sadece biz dünya içinde benzer bir durum söz konusu bugün olanlara baktığımızda.
Evet.
Çok teşekkür ediyoruz Murat Karayalçın, eski Dışişleri Bakanı, hem dünyadaki bu çıldırmışlık halini ve tabii ki tedirgin edici terör hadiselerini hem de Türkiye'deki IŞİD tehlikesini birlikte değerlendirme fırsatı bulduk.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Teşekkür ederim.